Sıkıcı bir hayat böyle. Her akşamım cehennem gibi geçiyor. Ben artık dayanamayacağım. Bunca yıl çalışıp didindim. Elde avuçta hiçbir şey yok. Hala yamalı elbiselerle dolaşıyorum. Çorabımın ucu bile delik deşik. Gömleğimin düğmeleri eksik. Allah'ım, ölmek istiyorum.
Hayırlı sabahlar Asiye. Ne oldu? Sesin ta bizim evden duyuluyor.
Böyle hayırlı sabahlar mı olur Hayriye?
Niye? Hayrola? Ne oldu? Canını sıkan olay nedir?
Şu kılığıma, kıyafetime bir bak. Dilenci gibiyim. Fakirlik beni kahrediyor. Çoraplarım bile yamalı. Delik deşik.
Üzüldüğün şeye bak. Haline şükretsene yahu. Bak benim ayaklarıma, çoraplarımı bırak. Ayaklarımda ayakkabılarım bile yok. Ama senin gibi halimden şikayetçi değilim.
Peki niye mutlusun? Neyin kafasını yaşıyorsun sen Hayriye?
Ben halime şükrederim.
Şükredecek neyin var ki? Baksana şu haline. Bir ayakkabın bile yok. Sen benden de daha kötü durumdasın.
Bak Asiyeciğim, şu geleni görüyor musun? O benim kardeşimdir. Bak onun ayakkabıları değil, ayakkabı giyecek ayakları bile yok. En azından benim ayaklarım var. Ya ben de onun gibi olsaydım? Bu yüzden Allah'a şükrediyorum. Çünkü kardeşim gibi sürünerek yaşamıyorum.
Peki o nasıl? Mutlu olmasa gerek. Halinden memnun mu peki?
Niye memnun olmayacakmış ki? Eli kolu tutuyor. Ayaklarından başka bir eksiği yok. Gerçi ayakları da olsaydı daha iyi olurdu ya. Ama neyse, ne yaparsın? Kader işte. Trafik kazasında kaybetti ayaklarını. Yaşadığı için şükrediyor Allah'a.
Yahu hala şükredecek neyi kalmış ki?
Aa, öyle deme. İnsan şükretmek için hep daha aşağılara bakmalı. Bak şu gelene, bizim Şükriye değil mi? Evet evet, o. Kör Şükriye derler ona. Gözlerini daha altı yaşındayken kaybetmiş. Anlayacağın dünyası kapkaranlık. En azından benim dünyam aydınlık. Ya onun yerinde olsaydım?
Pes doğrusu.
Hey Şükriye, bu taraftayız. Direğe dikkat et. Gel gel, gel de seni yeni arkadaşla tanıştırayım.
Merhaba.
Hoş geldiniz. Ben Asiye.
Ben de Şükriye, Kör Şükriye derler bana. Üzülürüm öyle demelerine. Ama ne yaparsın, körüz işte. Adamlar haklı. Ama ben mi seçtim kör olmayı? Ben de istemez miydim dünya, dünyayı doyasıya seyretmeyi, kuşları, böcekleri, insanları izlemeyi? Kim bilir şuradaki çiçekler ne kadar güzeldir, öyle değil mi?
Ee, evet. Gerçekten o çiçekler çok güzel. Ama nasıl fark ettiniz o çiçekleri?
İnsan sadece gözleriyle görmez dünyayı Asiye Hanım. İşte ben bunun için halime şükrediyorum. Dokunabiliyorum, tadabiliyorum ve en önemlisi koku alabiliyorum. Oradaki çiçekleri kokusundan anladım. Sahi sen fark etmemiş miydin onları?
Şey, yani siz deyince farkına vardım tabii.
Yazık, çok yazık. Oysa Allah o güzelliği sizin gözleriniz için yaratmış. Sizin gözleriniz sapasağlam olmasına rağmen fark edemiyorsanız, hayattan nasıl lezzet alıyorsunuz peki?
Ve ben mutsuz biriyim. En azından az öncesine kadar mutsuz biriydim. Mutsuz oluşumun sebebini fakirlik zannediyordum. Oysa fakirliğim, bu mutsuzluğumun sebebi fakirliğim değil de kör olmammış.
Bakın hanımefendi, kimse görmeyi bilmeyen kadar kör olamaz. Doğru, benim gözlerim görmez. Ama mantığımın gözleri çok keskindir. Asla keskin sirke olup da küpüme zarar vermem ve halime şükrederim.
Sen de mi haline şükrediyorsun? Niye peki Şükriye?
Niyesi var mı? Ya, ya yatalak hasta olsaydım, felçli olsaydım? Yo, öyle bile olsam mutlu olmak için bir sebep bulurdum. Şimdi halime bir kere daha şükrediyorum. Çünkü ya sizin gibi olsaydım, o zaman benim halim ne olurdu? Bakar kör ve mutsuz birisi.
Asiye Hanım, siz ağlıyorsunuz.
Evet, <laughs> evet dostlarım. Ağlıyorum. Bırakın ağlayayım. Taşlaşmış kalbimin hamuru gözyaşlarımla yıkanıp yumuşar belki. Sizler bana mutluluğu öğrettiniz. <laughs> Ne olur beni de aranıza alın. <laughs>
O nasıl söz Asiye Hanım? Biz ikimiz kimiz ki seni aramıza alalım?
Evet, biz iki garibanız sadece. Her gün bu parka gelip bu bankta oturup sohbet ederiz. Bundan sonra sen de gel.
Evet dostlarım, gelirim. Daha mutlu oluruz. Bizden daha mutlusu olamaz hatta. Teşekkürler. Sizi çok seviyorum.
Biz de seni çok seviyoruz.
Teşekkürler.